Rızık, insan hayatının en temel ihtiyacı. Soframıza gelen bir lokma ekmek, içtiğimiz bir bardak su, üstümüze giydiğimiz bir elbise, hepsi Allah'ın bize lütfettiği rızıkların bir parçası. Ama rızkın çokluğu değil, bereketi önemlidir. Çünkü çok olan bazen yetmez, az olan bazen bereketle çoğalır. Peygamberimiz rızkın bereketi için sahabesine dualar öğretmiştir. Rivayet edilir ki Resulullah şöyle dua ederdi: Allah'ım bize rızık ver, sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Mü'minun Suresi ayet yetmiş iki. Bir başka rivayette Peygamberimiz şu duayı öğretmiştir: Allah'ım bana helalinden rızık ver, haramdan uzak tut, fazlınla beni başkalarına muhtaç etme. Tirmizi, Deavat yüz on. Ey dinleyen, rızık sadece yemek içmek değildir. Rızık bir tebessüm, bir dost, bir nefes bile olabilir. Allah'ın verdiği her şey bir rızıktır. Ama kul için en önemlisi helal ve bereketli olandır. Çünkü helal olmayan rızık kalpte huzur bırakmaz. Kur'an'da Allah şöyle buyurur: yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Hud suresi ayet altı. Yani hiç kimse rızıksız bırakılmaz. Önemli olan Allah'a güvenmek, helal kazanca yönelmek ve bereket istemektir. Peygamberimiz bir hadisinde şöyle buyurmuştur: Kim sabah namazını cemaatle kılar, sonra oturup güneş doğuncaya kadar Allah'ı zikreder, ardından iki rekat namaz kılarsa o kimseye bir hac ve umre sevabı yazılır. Tirmizi, Cuma elli dokuz. Alimler bu hadisi şöyle yorumlamışlardır: Sabahın bereketi hem manevidir hem de dünyevidir. Güne Allah'ı anarak başlayan kulun rızkı da bereketlenir. Ey dinleyen, belki sen de hayatında bereket arıyorsun. Maaşın, kazancın, hatta zamanın bereketli olsun istiyorsun. Ellerini aç ve Peygamberimizin öğrettiği gibi dua et. Allah'ım bana helalinden rızık ver, haramdan uzak tut. Fazlınla beni başkalarına muhtaç etme. Sözler İlhamlı kanalında sana soruyoruz. Sen bereket için hangi duayı ediyorsun? Yorumlara yaz, Allah'ım rızkıma bereket ver. Çünkü bereket azı çoğa çeviren ilahi bir sırdır.